Sayın Belediye Başkanım, Sayın İlçe Milli Eğitim Müdürüm, Şube Müdürüm, değerli protokol mensupları, eğitim camiasının değerli okul müdürleri, müdür yardımcıları, öğretmen arkadaşlarım, geleceğimizin teminatı olan genç yavrularımız, ben de hepinizi canı gönülden, bütün kalbi duygularımla selamlıyorum. Hoş geldiniz, şeref verdiniz. Tabii birçok sıfatla, ünvanla bu kürsüden hitap etme imkanım oldu ama biraz önceki anons beni çok duygulandırdı, çok etkilendirdi. İki sebebi var bunun. İnsanoğlu için bence en önemli şey sevilenleri tarafından unutulmak, aranıp sormamak. Bu insanı gerçekten üzüyor. Yaş ilerledikçe daha çok insanı yanılıyor. Fakat sağ olsun İlçe Milli Eğitim Müdürü ve ekibi teveccüh etmişler. Bizi arayınca çok mutlu oldum. Demek ki dedim bu camia insanları unutmuyor. Çok sağ olsunlar. Bir de emekli bizim toplumda, bizim kesimde biraz şöyle kendini dinlenmeye alan, biraz daha kendi için vakit ayıranlar için kullanılan bir tabir ama biz sadece kamudaki görevimizden ayrıldık. İş hayatımız yine devam ediyor. Allah ömür verdiği sürece de bu devam edecek inşallah. Bu yaşımıza kadar değişik ünvanlarla, değişik sektörlerde iş yapma imkanımız oldu. Bir belediye başkanlığı dönemimiz oldu. Milli Eğitim Müdürlüğü dönemimiz oldu. Ticaret dönemimiz hala devam ediyor. Tarım, hayvancılık ve öğretmenlik dönemi oldu. Bütün samimiyetimle söylüyorum ve içtenliğimle söylüyorum. Bunlar içerisinde en çok sevdiğim, en çok keyif aldığım, en çok zevk duyduğum işin hangisi deseler öğretmenliktir. Şunun için buradaki bulunan herkes, dünyanın, Türkiye Cumhuriyeti ve dünyanın birçok ülkesindeki her insanda öğretmenin bir dokunuşu vardır. Diğer sektörlerde bunu göremezsiniz. Öğretmen o insanların, o toplumun, o camianın yönlenmesinde, yetişmesinde, bir yerlere gelmesindeki bana göre en büyük etkendir. Ve asıl önemli olan da sizi mutlu eden, size keyif veren, belli bir zaman sonra bir yere geldiğiniz zaman, yani yıllar geçtikten sonra sizin o eserinizi bir kaymakam olarak, bir belediye başkanı olarak, bir milli eğitim müdürü, bir doktor ya da güzel bir tamir ustası herhangi yerdeki ünvan sahibi olarak gördüğünüz zaman bunun hazzı, bunun keyfi ben diğer hiçbir sektörlerde görmedim, tanımadım, bilmiyorum. Bunun için çok kutsal ve gerçekten çok kıymetli bir iş yapıyoruz. Hepinizin emeğine sağlık. Bir ricam daha olacak değerli öğretmen arkadaşlarım. Yani biraz tecrübe diyelim, tecrübemiz fazla olduğu için biraz da deneyim olarak yaşadıklarımıza dayanarak söylüyorum bunu.
Biz kereste işiyle uğraşırız. Asıl mesleğimiz o. Bunu teşbihte hata olmasın diye söylüyorum. Tomruk diye tarif ettiğimiz ağaçları sınıflandırırken şu ağaçtan şu olur, şu ağaçtan şu olur, şu ağaçtan şu olur diye onu orada ayırt ederiz ya. Bir odun da kullanacağımız ağaç mobilya sektöründe kullanılmaz. Buradan şuraya gelmek istiyorum da. Öğretmenlik mesleği nedir diye bana sorsanız ben derim ki insanların yeteneklerini ortaya çıkartma sanatı.